Arkadaşlar, seyirciler, işte burası Aynen. evimizin en güzel yemeklerin piştiği yer, mutfağımız. Bu babamın üç, üç tane domuz vurduğu tüfek. Evet, işte bu da babamın üç tane domuz vurduğu tüfek, Ömer'in dediği gibi. Bu bizim ışıklar gidince kan yanıyor. Aynen, evimizde yani. ışıklar hep gidiyor. Bu da Burada da tuvaletimiz var, onun ön tarafında kiler var. Ama babam orada bizim görmemizi istemediğimiz şeyleri saklıyor. Oğlum resimler... Resimler ters dönmüş. Oğlum resimler ters dönmüş lan. Acaba annem mi yaptı namaz kılarken? Olabilir oğlum. bu tarafta ya. Gel lan gel bir anneme bir soralım Yap, ya. Yapalım. Anne! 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 Anne bir gel anne. Ya. Dur lan ben söyleyeyim. Anne, resimler, sen ters sen anne resimler ters dönmüş. Anne resimler ters dönmüş anne resimler. Namaz kılıyorsundur belki. Ya anne vallahi resimler ters dönmüş içeride ya. Ver bir girelim bakalım. Ya ne? Abi. Ne var lan? Oğlum Mislim resimler ya. ters dönmüş. Eski haline gelmemiş. Ana. Kim yan yaptı lan? Ya bu evde biri mi var ya? Ulan var ya mis gibi de. Aynen. Kuru fasulye koktu ha. Belki mercimek çorbası olabilir ne biliyor? Hadi lan oradan sen, ner sen nereden biliyorsun yemeğin kokusunu? Ulan amma da güzel gözüküyor. Bari şimdi de çok canım çekti ha. Var da turşu var. Uf oğlum fasulye turşusu da yapmış lan annem. Hadi oğlum gel lan gel anneme anneme bir yardım edelim. Geliyoruz anne. Haydi lan hadi. Bak şimdi durayım lan Hadi ya. Vanda oraya koyulur mu? Vanda, vanda, vanda ya! Elleri izi yıkayınsın Hadi oğlum, Ya, ya. anne az şey. dur ya? Ben gidi ya, şey de. Oğlum yıkayayım da öyle Sıcak su var, kuş. Nereye bekle lan?